Gece çöktüğünde karanlık sokaklarda bir gölge dolaşırdı. Bu, kimsenin yüzünü göremediği ama herkesin korktuğu bir varlıktı. Yalnızca geceleri avlanan bu seri katil, polislerin elinden her defasında kaçmayı başarıyor ve geride asla iz bırakmıyordu. Kullandığı maskesi korkunç bir sır saklıyordu. Şehirde korku dalgası büyüdükçe insanlar sokaklarda daha az görünmeye başladı. Polis, katilin kimliğini açığa çıkarmak için elinden geleni yapıyordu. Ancak her yeni cinayetle birlikte sanki katil onlarla oyun oynuyordu. Bir akşam genç bir gazeteci olan Elif, bu korkunç hikayenin peşine düşmeye karar verdi. Katilin bıraktığı ipuçlarını dikkatlice inceleyen Elif, gizli bir mesajın izlerini fark etti. Katil, her cinayetten sonra kurbanlarının yakınında bir sembol bırakıyordu.